Benim mükemmel takımımla klasman oynuyoruz şimdi. Çok kötü bir klasmandayız ama olsun yani. Takım takımdır. Milli maç oldu. İran olduk. Şöyle bakıyoruz. Bukayo Saka terörist or- Evet, sol bek yok başka. Bunlar da oynayamıyor ki. Ay ananın. Takımımız bu şekilde. Güzel bir takımımız var ama Kenan'ı oynatsam mı diye düşünüyorum. Şurada. Arda'yla başlayalım hadi lan. Hadi başladık, şöyle bir de bakayım şuraya, tamam. Hadi mekanı Şaplak City diyor. Geldik buraya. Ne mekanın adını bilmiyoruz anasını satayım. Bakalım İspanya milli takımı mı? İran mı? Çok saçma. Keşke rakip İsrail falan. Mbappe'ye çok uzun bir top değişik. Hiç o kadar uzun oynamasını istemedim aslında. Gel bakalım, kaptıracaksın o topu. Şuradan Olise'nin Arda'ya, Arda'dan Mbappe'ye tek top oyna Mbappe, yarım saat bekletme ayağında. Hadi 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 hadi. Hayır. Hayır, yediğimiz gole sıçayım ya. Yazıklar olsun oyun gibi. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Saka aşağı bakıyordu gerçi. Ulan Saka ya. Ulan Saka senin yüzünden. Saka senin yüzünden yedik golü var ya. Eşek Saka. Aynen Kante'yle de gol atarız orada artık. Kante defans ortası bomboş şimdi. Helal lan Kante lan. <laughs> Abi o kadar geç vuramazsın ya. Şaka yapıyorsun. Delight sen bari yapma lan. Çok güzel. Çok güzelsin Mbappe. Çok tertemiz bir gol. Yani birazcık sol bekin azizliğine uğrayacağız gibi bir maç. Yani aşağı bakıyorsun da bu da kötü olma be. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben direğe çarpıyor benimki. Benim niye önüme sekmiyor da rakip geliyor sekiz kişinin arasından çıkıp atıyor ya. Yazıklar olsun gerçekten.
Şişledik birini orada anasını satayım. Yani ne güzel topu çekmişim. Yani gel de laf etme şimdi ya. Ay çok kötü çektirdik ya. Çok izin verdik çekmeye. Bak bir daha seksen önüne değil mi? Sen onu açtın ya orada. Sen onu açtın ya orada. Bunu bir ye bakayım. Orada Tony Adams'ı getirdin ya bana baskıya, tamam mı? Sen bu golü al, tamam mı kardeşim? Git terk et burayı. Konami'nin azizliği... Konuşamadım ha. Azizliğine uğramadan bir üç dört takalım şu rakibe de. Çıksın gitsin, zaten çıkacak birazdan. Alalım o topu. Eyvallah. <laughs> Mbappe ya, çift vuruş yapıyorsun. Bombayı atamıyorsun. Zoru başarıp kolay yapamamak. Ulan ne yapıyorsun Lewandowski Bey? İyi misiniz? Ne yapıyor ama kaleye döneceğimi mi zannettin gerçekten? Saka ölü bir hata yapsaydın kaleye dönüp. Huu. Hu. Ah be. Kante. Arda Güler. Mbappe'ye doğru. Nefis bir pas. Abi Mbappe var ya, topu niye çekiyorsun kardeşim? Ulan çekiyor topu, bari sekiz metre çekme. Biz direğe vuruyoruz, bizim önümüze sekmiyor ama rakip bir vurdu anasını satayım hemen önüne sek. Oh be. Ver topu şimdi bana. Teşekkür ederim. Al şimdi Lewandowski. Tony Adams'a bak ya. Eyvallah. Oraya değil lan. Ulan özürlü oyun ya. Konami var ya senin ananın. Yani orada. Bak şimdi uçan şut. <gasps> Allah kahretsin. Nasıl gol olmadı lan o? Gol olmadı diye kaleyi nasıl buldu ama? Kaleyi bulmaması lazımdı o topun. Şimdi şuradan bir güzel bir orta. Güzel bir orta. Kaleye vurdu Allah'ım yarabbim.
Belletti. Di Marco. O offside değil mi lan o? Bu vallahi var ya, o bayrağı kaldırmasaydın. Yani belki daha Di Marco topu ayağına almadan Torres koşmaya başladı. Willian Pacho. Paris'in parlayan stoperi. N'Golo Kante'den Mbappe'ye. Mbappe o kast kastırdığın oyun. Arap olunca böyle oluyor işte ya. Gerçekten Arap olunca böyle oluyor. Şakasız böyle oluyor Arap olunca. Yani adam mısınız? Değilsiniz işte de. üç atınca, atınca ben sana yapacağımı biliyorum ama. Eh. Eh kardeşim. Hemen de geçiyor ya. Rakip yaptım on beş dakika seviniyor adam. Arap domaltırım. Arap gördüm mü dayanamıyorum. Arap domaltırım. Atasporu bizde Arap. Çok yani var ya, çok ciddiyete bindirdim yani. O kadar çok canım sıkıldı ki yani. Yani ülkeler arası savaş. Gel hadi gel. Gel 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 gel. <laughs> Mbappe o hareketten sonra yakıştı mı o? <laughs> O nasıl olsa. At topu şimdi bana. Eyvallah. Hoeneß. Sabrımı sınıyorsun Hoeneß. Koş Kante. Kante anam. Ben sana zaten buradan bir de bu dakikadan sonra maçı vermem asla zaten de. Bak gördün mü? Öyle getir kaleciyi, tamam mı? Öyle getir. Orta sahada geçsin senin kalecin. Ağzına sıçtım sala. Hala kuyut atmadı, çok iyi gerçekten. Ver bakayım topu, ben şöyle beşe atayım da. Sen de rahatla, biz de rahatlayalım. Ulan ben orada mallık yaptım ya. Aşırtma yapacaktım. Gittim plase vur.
Allah'ım çekmiyor bu sefer topu. Her zaman çekersin Mbappe. Maçın başından beri çektim topları. Çekip de plase atmak aklına gelmedi mi? Eşek Mbappe. Gel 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 gel. Kante ne paslar atıyorsun ya. Tır amına kodum. Ben sana o sol ayakla vurdurur muyum onu? Vurdurmam. Tamam ya. Tamam be. Seni Kocaeli'ye uğurluyoruz bu plakayla. Arap domaltırım. Hadi ikinci maça geçelim. İkinci maçımızda umarım Arap gelmemesi dileğiyle. Abi <laughs> şaka yapıyorsun ya. Gerçekten şaka yapıyorsun, tamam mı? Rezillik ya, rezillik, tamam mı? Gitti gene bir tane Arap buldu getirdi koydu oraya. Şöyle bakıyoruz. Mendieta ile başlayabiliriz ama hiç güven vermiyorsun Mendieta. Hoeneß de bir de bok gibi oynuyor zaten sonra şeyde sonra. Yedekten girince mala dönüyor Hoeneß. Şöyle başlayalım biz. Rakibin kadroya baktığımızda şöyle pek ekstra bir şey yok. Ama ne bombacın var, ne bir şeyin var, ne kötü bir takım, rezil bir takım. İkinci maçımızda da bir Arap'la, Arap'la karşı karşıyayız. Bunu da bir domaltıp hemen. Niye? Çünkü dayanamıyorum Arap görünce ben. Bunun da fişini çektikten sonra deyip beş tane yiyoruz değil mi maç? Haydi bismillah deyip. Çok çok belli ede ede öyle pas attık ki. Tamam, şimdi Olise'yle şuradan bir çıkalım. Lewandowski'ye tek top oynadık. Eto'o'yla da golü attık. Ya şu kaleciyi getirmeyin artık abi. Siz ne salak insanlar, ne bot adamlarsınız ya. Ulan orta sahada ceza sahasının dışındayım anasını satayım. Daha ceza sahasına girmedim, kaleci koşmaya başladı abi. Abi oyunu siz nerede öğreniyorsunuz anasını satayım ya? Kreşte mi öğretiyorlar size PES oynamayı? Ya yok yani. Çıkartmanın bir anlamı yok. Zaten oradan ya vuracağım ya bekleyeceğim yani. Bak şuradan mesela bomba atarsam seksen metreden zaten iki metre adama, zürafa gibi adama bomba denemek de biraz saçma oldu ama. Evet bak böyle botlarla, tamam mı? Böyle botlar olduğu sürece biz asla oyun oynayamayız. Of, ben de çok bot gibi pas verdim. Bir tane adam var defansta. Aklıma şey geldi, şu Arsenal'in atağı geldi.
Orada kendini yalnız hisset. Yedik yedik golü. Çok kötü bir hissiyat var içimde. Tamam. Golü yemediyse golü atıyoruz o zaman. Hazır mıyız? Bak. Senin ben ananı. Boşluğu çok güzel olmuştu. Çok inanmıştım ya. Niye öyle oldu? Saka iki maçtır tamam mı? Birinde aşağı bakıyordum, birinde hiç hata da yaptı zaten o maç. Mal mal. Allah'ım benim bekler şaka mı? Sen oradan Mike'ına gol at, ben Mike'ını siler. Hayatında hiç yani. Şu golü yiyeceğiz biz ya. Hala orada oğlum, oradan deneme lan, şaka yaptım. Alıyor oluyor deniyor amına koyayım ya sanki. İstatistik kasıyor pezevenk. Ben daha çok şut attım Konami. Önes, Önes, Önes. Önes. Ağzına sıçayım iki tane adam. Biri solunu uzattı, biri sağını uzattı. Nasıl geçsin o top oradan zaten. Tamam şimdi. Arka direk deneyelim. Hocam Eto çarpıldı. Beretti indirirsin sen onu. Çok iyi. Önes de buraya. At Önes, Önes, at Önes. Önes yanından geçiyor top. Önes ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Abi Önes niye böyle yapıyor ya? Önes'e güvendik de oynattık ya, ağzına sıçar artık ortalığı. Aynen. Magnum'un forma ne kadar güzelmiş ya. Altın işlemeli falan böyle. Ya yalnız topu tutamıyoruz ayağımızda. Rakibe gidiyor, alan gidiyor toplar. Biz gol mü yiyeceğiz? Biz önde baskı yapalım o zaman. Abi o nasıl pas ama? Önünde kimse yok. Niye dönmedin tertemiz dönsene. Bak sen orada Tony Adams'la gelmedin ya. Kafa golünü yiyeceksin, hazır mısın? Tüh be. Çok inanmıştım ya. Lewandowski'ye Tomato var içeride, belki atarlar dedim. <sighs> Ha, oraya kullanacaktım. Çekti adamı ya şerefsiz.
Lan oğlum ne yaptın ama nasıl aldın o topu sen? <laughs> Ya Allah kahretsin, ben de yanlış yaptım. Ama golü attım bir şekilde. Hoeneß'e geç geleceğini beklemiyordum. Aşağı oynadım ama. İşte gördünüz mü? Araplar böyle arkadaşlar. Rezil insanlar. Böyle hatalar yapabiliyorlar çünkü mal hepsi. <laughs> Güzel oyuncu. Hoeneß çok kötü. Oynadım maç. Moralim bozuldu. Hoeneß beklemezdim. Ya çok gösterdik, bir de yavaş attı ya. Tamam biz de o top. <laughs> Tony Adams'ın orta sahada ne işi var ama? Oha ama Lewandowski ne yapıyorsun lan? Benim sol bekim yok arkadaşlar. Niye yok çünkü. Verimli kanatta sol bek oynatıyorum evet. Bir orta sahaya adam daha çıkarttı. Al o zaman. <laughs> Evet kaleci geliyor tamam mı? Kaleci stoper olarak oynuyor. Niye izliyorsun? Niye izliyorsun? Hop aldık. Abi var ya, hayatımda gördüğüm en labali atak oldu ya. Mendieta'nın boyu bir otuz iki. Boyu yetmiyor hiçbir şey. Oradan şut çekecek adam mükemmel harikasın be. Çok iyi. Çok iyi. Usta kurta anan senin var ya. Mbappe topu sal dedik de öyle sal demedik anasını satayım. Gel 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 kaleciye gel. Gel kaleciye gel kaleciye. Oba. Belli etti. Çok belli etti. Lewandowski çok rezil pas. Ama olsun. İşte bu adam gol yememek için zamanı oynadı aman. Arapları bugün de üzdüğümüze göre kaleyi bulmayan şutum yok yani, hepsi kaleye gitmiş, sen düşün. Baksana şuna. Hoeneß'e sövdüm mü nasıl ikinci olmuş bu adam. Bir sonraki videodayız. Görüşmek üzere.